Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Astronot.
Merak ediyorum, merak ediyorum, dedim. Ninem sordu.
Neyi neyi?
Güneşi. Gökyüzünü gösterdi ninem.
Dedi ki, bak işte güneş bir yere gitmemiş. Bulutların ardına gizlenmiş.
Merak ediyorum, merak ediyorum,
Bu kez neyi güzel torunum?
Diye sordu ninem.
Yıldızları. Yıldızlar uzakta, çok uzakta. Hava kararınca ortaya çıkar. Her biri ışıl ışıl parlar.
Merak ediyorum, merak ediyorum, dedim.
Neyi?
Samanyolu'nu, uzayı.
Samanyolu çok uzakta. Uzaysa boşlukta,
dedi ninem. Bir nineme baktım, bir gökyüzüne. Suratımı astım. Gitmek istiyorum, gitmek istiyorum. Ninem, nereye diye sormadı.
Hmm, neyle gideceksin? Çuf çuf trenle mi, puf puf vapurla mı? Çuf çufla da puf pufla da gidilmez. Otobüse mi, arabaya mı bineceksin?
Aa, ikisi de olmaz. Otobüste, arabada istediğim yere ulaşamaz.
O zaman yürüyerek mi gideceksin? Bir uçağa mı bineceksin?
Yürüyerek gidemem ki. Uçaklar oraya uçamaz ki.
Hmm. Trenle, otobüsle, arabayla, gemiyle gidilmez. Yürüyerek varılmaz. E, uçaklar oraya ulaşmaz. Bir bilmece gibi tıpkı. Acaba neresiymiş burası? Yoksa şu masallardaki Kaf Dağı'nın ardı mı?
Ninem masal anlatırken hep
Kaf Dağı masal dağı, Kaf Dağı hayal dağı
der. Böyle bir yerin yalnızca masallarda olduğunu söyler. Kaf Dağı yok ki. Oysa benim gitmek istediğim yer gerçek.
Hmm, neresiymiş orası? Papatya kokulu ovalar, kırlar mı? Yoksa yamacı karlı tepeler, dağlar mı?
Aa, kırları, bayırları, tepeleri, dağları biliyorum. Ben ayı merak ediyorum. Ama oraya gidemem ki.
Üzülme Meteciğim, belki bir gün gidersin.
Nasıl gideceğim nineciğim? Diye sordum.
Belki astronot olursun.
Ha, ben astro robot mu olacağım?
Hayır, astro robot değil, astronot. Hadi gel, seninle birlikte bir belgesel izleyelim. Astronotlar ne giyermiş, Ay'a nasıl gidermiş görelim.
Görelim nineciğim. Ninemle geçtik ekranın başına. Seyretmeye başladık heyecanla. Astronotlar özel eğitimler aldı. Günler, gecelerce uzay yolculuğu için çalıştılar.
The engine is starting up. Ninem dedi ki, Ayda böyle bizim gibi gezilmez. Burada giydiğin kıyafetlerle oraya gidilmez. Bak işte astronot özel kıyafetini giydi. Uzay aracına öyle bindi.
Astronotun kıyafeti çok ilginçti. Ayda hop hop zıplayarak gezindi.
Mars'ta su var mı? Satürn'ün halkası ışıktan mı? Uranüs çok uzak mı? Bunları hep o bilir. Gök cisimlerini inceler, özel giysiler giyer. Kimi ona astronot der, kimi kozmonot, kimisi de bilim insanı. Uzayda araştırmalar yapmaktır amacı.
forty, fifty feet. Why don't you turn around and let, uh, let them get a view from there and uh, see what.